Evet, selamünaleyküm dostlar. Hoş geldiniz. Evet, bu geçen gün oğul aldığımız tuzak. Şu anda keşifçi arılar yer tespiti yapıyor. Allah'ın izniyle yarın bir gün oğul gelir. Bu yağmacı değil, keşifçi arılar görüyorsunuz. Şöyle biraz yaklaştıralım. Görüyorsunuz, yer tanımı yapıyor. İçeri giriyorlar, çıkıyorlar. Bunlar keşifçi arılar. Böyle biraz izleyeceğiz biz de. Bunda biraz yapı olduğu için bunda bir tane oğul aldım ben. Bu keşif işi arkadaşlar. Şu anda oğul değil bu. Oğul olsa normal çalışır. Bunlar tuzak etrafında dolanıyorlar. Yer bakıyorlar. Oğul kokusu olarak kullandığımız oğul yakalama iksiri. Böyle bir krem kullanıyorum yıllardır. Şöyle bakalım. Arıcılar da satıyorlar. Onun haricinde kekik, demlenmiş kekik. Bakın şöyle bir iksir hazırladık. Fıs fısla. Bu saatte gelmez herhalde, biraz yoğunlaştılar. Çünkü saat bayağı geç. Şöyle kekik demledim. İçine de 15 damla falan melisa yağı. Nane, kekik demini. Onu çay demler gibi demledik. Şöyle biraz uzaklaşalım, arı huzursuz olmasın.
Bunlar muhtemelen yarın kısmetse gelirler. Kısmet değilse tabi beğenmeyebilir ama içinde yapı olduğu için muhtemelen gelir. Geldiğinde videoya ekleyeceğiz inşallah. Bakın etrafta dolanıyorlar. Yani böyle bu şekilde oğul değil, daha girmemiş bu. Ama keşif yapıyorlar. Bakın. Etrafta dolanıyorlar. Kovanı keşfetmişler. Kovayı daha doğrusu. Bakalım buna muhtemelen yarın gelir diye düşünüyorum. Yarın Allah izin verirse tekrar bakarız. Evet, şimdilik bu kadar. Bakın bu şekilde keşifçi arılar tuzağımızı bulmuş. Şöyle bükün içi şöyle yerleştirmiştik. Yer gölgelik güzel. Keşifçi arılar bayağı bir yoğunlaştı da bu saatte oğul gelir mi bilmiyorum. Belli olmaz. Dağda bekler, alan olmayınca uçar gelir. Evet, videoyu ilave edeceğiz. Oğul girince sizlerle paylaşırız inşallah. Görüşmek üzere.